Burada da burasını soru 2 olarak değiştiriyorum. Soru kökümü yine aynı şekilde şuraya yazıyorum. Ve sorum şöyle olsun. Yakınlık ilkesine göre görsel bir sayfada, açıklaması ise bir sayfada olmalıdır diye yazdım. Gördüğünüz gibi ekrana sığmadı. Şu şekilde büyüterek bunları çekebiliyorum. Aynı şekilde bunlarla da oynama yapabiliyorum. True false'ları da doğru yanlış olarak değiştiriyorum. Cevabımız yanlış olacak arkadaşlar. B seçeneğini radyo butonunu işaretliyorum. Buradan da soru puanımı 20 olarak değiştiriyorum. İsterseniz numerik kısmından da böyle küçük AB olarak değiştirebiliriz. Böyle bir değişiklik yapalım. Butonlarım yine aynı şekilde duruyor. Doğru yanlış sorumuz bu şekilde hazırlandı.